Hı. Bastırıyor mu? Dişinde mi?
Dursun, biraz beklesin. Uyuşur.
Ağrıyan dişinde mi? Bakayım bir. Ağrıyan dişinde değil ki, ön dişinde. <laughs> Benim şuna bir bak. Ön dişinde tutuyor.
Aç ağzını. Ağzını aç. İyice aç. Ağzını Ağız yok ki, açamıyor ki.
Aç ağzını bir. Kızım o ağrıyı keser. Aç ağzını bir.
Ağrıyı kesecek. Açmıyor ki.
Aç ağzını.
Tamam şimdi.
Bastır şimdi.
Şimdi evet, öyle dur.
Öyle kıpırdatma.
Açık öyle dur. Hiç kıpırdatma.
Kıpırdatma.
Hiç kıpırdatma.
Gel.
Çok korkak bu ya.
He?
Uyuma şimdi. Şimdi uyuma, azıcık dur. Azıcık dur. Azıcık dur, uyuma şimdi. Uyuyamam gidiyor. <laughs> Azıcık bir bekle. Öyle tut. Dişine tut.
Tamam.
Şurup da verdim ya annem ben sana.
Gel. Dişinin üstüne yat da ağrısı geçsin.
Öbür şuruptan veren dur. Bekle.
İyi, sonra mı sallayayım?
Motis şurubu. Bana bakayım. Babacığım bir ağzını açmıyor hızlı. Kuş götü gibi. Bu saatte nereye götürdün?
Gündüz ağrımadı mı bu dişin?
Ay ağrımadı. Şimdi ağrımaya başladı.
Çikolata mı yedin gene? Eşek sıpası. Dişin, senin dişin çürük. Niye çikolata yiyorsun?
Manyak. Nereye gidiyse. Her şeyi götürüyor.
Hiç durmayacak mı senin bu boğazın? Niye tükürüp duruyorsun? Isırsana şunu. Kötü olur mu? Ağrıyı kesecek işte o. Tut oraya dişine.
Ne versem acaba düşüneyim de.
Tut. Aynada yap. Ağrıyan dişine koy.
Ay şu saatte var getir desem çocuğun dişi bekler mi?
Belki halı sahadan sonra getir der dedim. Demedi, yarın dedi.
Allah Allah. Yarına da diş durar mı? Yarına da diş durar mı? Ha, gargara da yapamaz değil mi bu? Gargara yapabilirsin de yapamaz.
Begüm gargara yapabilir misin? Gargara.
Uyuşturur o.
Böyle ağzını alacak.
Tüküreceksin.
Yapıp tüküreceksin. Hani ben yapıyorum ya.
Gel ben yaptırayım.
Hadi git.
Hadi göstereyim ben. Çok durdu bu. Bu çok durdu. Nane sakız gibi gel. <laughs> Tipe bak. Çok durdu.
Şey yapacak.
Çok durdu ağzında.
Şey yapacak.
Uyuşturur o.
Şey yapacak. Ağzına alacak sonra böyle ne yapıyorsun sen?
Video çekiyorum.
Ne videosu lan?
Yaptırır gargarayı.
Bayağı video. Güncel bir video.
Güncel video ne demek?
Güncel video ev hali.
Ev hali mi?
Bugünkü ana konumuz diş ağrısı. Nereye gidiyor?
Dur, telefonum var. Çalkalayı ben aşağıda. Şuna ağzına bir al.
Ne oldu?
Anne.
He?
Çalkala ağzına mı? Çalkala yutma.
Girmeyelim değil mi? <laughs>
Banyo cehennem gibi.
Yaptın mı Begüm?
Aa, bardağa bakın.
Ağzına al.
Bardak değilmiş. Ama çok bardağı benim.
Aban da çok koymuş. Ne öyle o? Azıcık.
Biraz ama çalkalayı çalkalamayacağını bilmiyorum ki çalkalasın.
At ağzına. Böyle al ağzına.
Dilinde böyle yap.
Yap. Al. Tabii. Al.
Aynı diş macunu işte.
Hı. Çalkala, çalkala, çalkala.
Koyayım mı biraz daha?
Koysun biraz daha.
Tüh.
Bir diş macunu.
Yapabiliyor musun? Ses geliyor ya.
Yaptı.
Ne yapayım mı?
Bir daha yap hadi. Al gel biraz daha.
İyi öğrenmiş. Gel koyayım.
Hemen tükürme canım. Biraz iyice çalkala.
Çiz.
Aban katsın birazcık fazla katsın.
Ben de yapacağım. Güzelmiş baba.
Yap sen de yap.
Peki dişim yani şimdi benim dişim falan çürük olsa mesela çürük var diyelim.
Heh. Hı.
Önceden çürümüş ama daha ağrımamış diyelim.
Hı. Hı.
Şu anda yok.
Hı hı.
Belki çürük vardır. Bilmiyorum ama
Hı. Hemen tükürme. Birazcık tut ağzında.
Tamam.
Hemen tükürme.
İşte önceden dişim çürüdü ama ağrımadı. Yani
Olur, faydası olur. Bir şey olmaz.
Yani hiç ağrımaz. Dişim çürümedi tabii ama ben yine de bir deneyeyim.
Dene al bak içinde var.
Hem dişlerimi yıkıyorum.
İçinde var yap.
Cumartesi günü bu kadar beklemezsin.
Ne oldu?
Anne randevuyla git, randevuyla git.
Ama yapacak ben. Şimdi mi?
Hı. İç.
Ben içeceğim bunu.
Tamam yaparsın bir daha doldurursun. Hadi.
Kokusu da
Hadi gari hadi. Ne çene var sende be. Tamam.
Hepsini içtin ama.
Hı.
Ablacığım ne? Neredesin? Şunu ağzına döksene.
Yansın iyice ağzının içi. Cayır cayır yansın.
Ağzına onu çakmasana mı? Benim İşte çürük bilmem.
Yanmıyor mu?
İçecek değil bu. Yeter bu kadar.
Ağzının içi yanmıyor mu?
Tamam artık.
Begüm ağzının içi yanmıyor mu senin?
Benim yanıyor normal doğru yanmıyor mu?
Yok.
Allah Allah.
Çok güzel kokuyor.
Çok mu güzel kokuyor?
Benim ağzım da yanıyor.
Hemen tükürme.
<laughs> Çok güzel.
Ne oldu?
Ben acısı olduğum için.
Acı hissetmiyor musun?
Ne biliyor musun?
Hı.
Ben küçükken, bebekken sandalyeden düşmüş olarak betonun üstüne,
Dişi de ağrıyor.
Hı.
Güzel.
kafa üstüne ağlamamış olarak hastaneye gittim.
Hı.
Yine ağlamamış olarak.
Doğru. He?
Benim sevdiğim tip
Yani nasıl oluyor diye.
He?
Benim sevdiğim tip baklava.
He. Tatlı işte.
Tatlı işte olamaz bu ya. Tatlı işte. Tatlı
Bir dakika, bir dakika.
Eminiz.
Kabarık bu, kabarmış. Şişmiş.
Bunu bardak pişir. Bardak kalmış da.
Hadi dedim banyoya gireceğim, getir. Tüh ya. Çocuğumun dişini çektirip
Şunu da yap da, şunu da yap da versin hadi.
Çocuğum dişini çektirip de okula gidecekti yarın. Okula gidecek diye yarın dişi çektirip de.
Hı.
Ya okula gitmeyecek şimdi ya.
Hı hı.
Babası okula gidecek diye bu. Nasıl olur bu ya? Ha? Dişi çekilse okula gidecekti.
Hı.
Gidemeyecek. Bak Begüm.
Şimdi su içeceğim. Su içeceğim.
Su burada değil.
Su içeceğim anne.
Okula gidecek dişini
Ne oldu?
Begüm.
Ne oldu?
Dişini ne yaptın anne? Anne ben 5 dakikaya çıkarım. Ya sen çık, biz bir bak geliriz. Biz bir bak geleceğim ben. Hayır gerek yok, ben çıkarım. Seni bekleyeceğim ben. Anam okul çocuğum dişi de dişinin yüzüne okuldan kaldı.
Ah çocuğum ya.
Ya bak ne diyeceğiz şimdi ya. Hemen çektirelim de yarın okula gidelim. Olur mu annem? Olur mu? Olur mu?
Ne oldu? Şimdi mi yandı?
İğrenç bir tadı var.
<laughs> Ya.
Su içmem lazım benim.
Git çık geç içeri. Mutfakta iç.
Tüh, büyük bir kayıp oldu.
Gel. Ne oldu?
Okula gidelim.
Kötü mü? Geç.
Zaten can atıyordu okul için.
Sallayayım mı?
Tabii gibi.
He? Tamam.
Biraz da o da pembeleşince
Hı.
Şey oldu. Değişik oldu.